Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Yani çalışmalarını beğeniyorum.
Ya güveniyorsunuz, beş yıl iyi geçti diyorsunuz.
Güveniyoruz. Güzel geçti, evet.
Mesela İYİ Parti'nin adayını niye de- değerli şey yapmıyorsunuz, düşünmüyorsunuz?
Tanımıyorum kendisini.
Tanımıyorsunuz.
Hayır.
Ya Mansur Yavaş iyi bir beş yıl geçirdiği için sonraki beş yılda da ona yetkiyi vermeyi düşünüyorsunuz.
Aynen, aynen düşünüyorum.
Seçim sonucu tahmininiz nedir peki?
Mansur Yavaş açık ara farklı kazanır.
Mesela yüzde kaçla kazanır sizce? Ne kadar bir fark olur ya da?
Yüzde on tabii ki.
Yüzde on bir fark olacak. Peki tamam. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Turgut Altınok.
Neden peki?
Ee, ben şu, şuradan örnek vereyim. Şu parkta biz devamlı yürüyoruz.
Evet.
Ee, bu parkta bu ışıklar vardı. Söküldü bu ışıklar.
Evet.
Ondan sonra buralar kazıldı. Tekrar eski ışıklar yerine getirildi, dikildi. Ben böyle hizmet istemiyorum.
Yani Turgut Altınok iyi çalışıyor, iyi e, şeylerine.
Yok. Mansur Yavaş'ın yaptığından bahsediyorum ya da kim yaptıysa bunu, bu parkı.
Ha, anladım.
Yani şu ışıklar söküldü, gitti, buradan gitti.
Evet.
Sonra buralar kazıldı. Ben hatta çalışan arkadaşlara sordum ne oluyor? Işıklandırma yapılacak. Dedim ışığımız vardı bizim, güneş enerjili falan. Ben bilemiyorum abi dedi. Çalışan tabii birisi.
Anladım. Yani olan şeyi e, götürüp tekrar yeni yapmış gibi şey yaptı diyorsunuz.
Tekrar bu, bu, bu aynısı, bu şeyler, direkler tekrar geri geldi. Hatta üzerlerinde işaret var. Oradan da biliyorum gelen direk de hani yeni de değil, eski direk tekrar dikildi. Biz de teşekkür ediyoruz ışıklandırdıkları için parkımızı.
Peki hocam seçim sonucu tahmininiz nedir? Çünkü Sayın Al- Turgut Altınok'u destekliyorsunuz. Kendisi yüzde yetmiş beşle kazanıyorum demişti.
Evet.
Ee, mesela kaçta kazanır, kazanır mı?
Ben yüz, yüzde bilemiyorum ama kazanacağını düşünüyorum.
Kazanacağını düşünüyorsunuz.
Neden? Çünkü yani yeni bir seçim atlattık.
Evet.
Orada işte iki tane e, şey vardı. Ee, e, evet.
Ee, adayımız vardı. Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın Erdoğan.
E, şimdi e, diğer tarafta yani <clears throat> Sayın Mansur Yavaş'ın tarafında e, bir İYİ Parti e, ayrıldı oradan biliyorsunuz o ittifaktan.
Evet. Şimdi oylar bölünecek diyorsunuz.
Onun için zayıfladığını düşünüyorum hani o
O oylar İYİ Parti'nin oyları İYİ Parti'nin adayına gidecek diye düşünüyorsunuz.
İYİ Parti'nin adayına gidecek. Eğer sonuçta e, bir eşitlik varsa İYİ Partili birisi e, Mansur Yavaş'a değil de Turgut Altınok'a verecektir diye düşünüyorum. Öyle yapmasa, kendi adayına bile verse, İYİ Partili adaya verse zaten bu taraf zayıflamış oluyor.
Ama hocam mesela Yeniden Refah Partisi de aday belirledi biliyorsunuz Sayın Suat Kılıç.
Doğru.
Mesela o da AK Parti'den oy götürmez mi mesela?
Ama İYİ Parti'nin oy oranıyla Yeniden Refah aynı durumda değiller.
Tabii ki. Yani tabii ki.
Değiller. Aynı durumda değiller. Yani terazi biraz daha
Yani şey için Mansur Yavaş için daha büyük bir kayıp diyorsunuz. Hani farklı adayların belirlenmesi.
bence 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 öyle. Terazi biraz daha sanki e, Turgut Altınok gösteriyor gibi geliyor ama göreceğiz hep beraber.
Turgut Altınok'u gösteriyor. <laughs> Anladım. Peki çok teşekkür ederiz hocam.
<laughs>
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Yaptığı şeyler, evet seviyorum.
Ee, seviyorsunuz, icraatları güzel.
Evet.
Peki seçim sonucu sizce nasıl olur?
Mansur Yavaş.
Çünkü biliyorsunuz yani Sayın Turgut Altınok açıklama yaptı yüzde yetmiş beşte seçimi kazanacağım diye.
Yok. Ona
Peki Mansur Yavaş kaçta kazanır?
altmış dokuz.
altmış dokuz. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Hizmet geldi. Belki ondan.
İcraatlarını seviyorsunuz.
İcraatlarını sevdim.
Mesela İYİ Parti'nin adayını niye düşünmüyorsunuz? Ya da ne bileyim Turgut Altınok'a niye oy vermeyi düşünmüyorsunuz?
Turgut Altınok'u tanımıyorum.
Hani farkı nedir mesela size göre? Tanımıyorsunuz.
Yani şey olarak tanıyorum ama e, deneyimlemedim.
Evet. Deneyimlemedim diyorsunuz yani belediye başkanı olarak.
Deneyimlemedim. Şu anda Mansur Yavaş'ı burada denemiş olduk.
Ee, peki İYİ Parti'nin adayını mesela niye düşünmüyorsunuz? Onu da deneyimlemedim.
Tanımıyorum.
Onu da tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum.
Peki. Tamam, çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki? Ve en belirgin özelliği.
Dini, dini siyasete alet edilen kişileri hiçbir zaman tutmam.
Ya direkt bürokrat gibi davranıyor. Hiç dini siyasete alet etmiyor diyorsunuz.
Kimi? O millete adam gibi hizmet ediyor.
Adam gibi hizmet ediyor diyorsunuz.
İmkanlarıyla.
Peki e, İYİ Parti'nin adayını neden düşünmüyorsunuz ya da Zafer Partisi hani AK Parti'yi düşünmüyorsunuz, onu anladım. Hani muhalefette mesela Zafer Partisi de muhalefet şey de e, İYİ Parti de. Neden mesela onların adaylarını?
Peki Meral Hanım ne dedi konusunu bilenler için?
Hangi? Bir daha söyler misiniz?
Konusunu bilenler için. Konusunun yirmi sene otuz sene içinde çalışanlar için ne dedi Meral Hanım?
Ne dedi?
Zevzek dedi.
Ya onu kaçırmışım hocam o zaman.
İhtisas sahibi olan bir kişiye zevzek demek kimseye yakışmaz. Bir hanıma da hiç yakışmaz.
Yani kullandığı kelimelerden böyle agresif tutumlarından yüzünden.
Evet. Tutum ve davranışları hiçbir zaman tasvip edilmez. Ak dediğine bir müddet sonra kara diyen bir adamın kimseye faydası olmaz.
Ya masadan kalkma olayı anlamında mı?
Masadan kalkma olayı da var. Eski belediye başkanlarını destekleyip bugün onların hakkında konuşması hiç kimseye yakışmaz. Bir hanımefendiye de hiç yakışmaz.
Ama şöyle hocam, hani arkasından hani zevzek lafını duymadım bu arada. Hani arkasından konuşmadan ziyade mesela siyasi bir yarış bu sonuçta. Hani bütün siyasi partiler demokratik olarak e, yarışa girebilirler. Hani orada da mı mesela kötü şeyler kullanmış? Onu bilmediğim için soruyorum. Onu da kaçırmış olabilirim.
Tamam. O zaman araştırırsın, o denizcilerin bir yazı vardı.
Ha tabii ki.
Onda aynı şeyi söyledi.
Evet.
Ben onun için ona bunu hiç yakıştıramam. Ben onlara telefon da ettim. Bir hanımefendiye böyle bir şey yakışmaz.
O zevzek lafı yüzünden.
Evet. Diğer taraftan olduğun gibi görüneceksin veya göründüğün gibi olacaksın.
Ee, yani baştaki izleniminin dışında hareket ettiği için Meral Hanım'ı desteklemiyorsun. Yani genel olarak İYİ Parti'yi desteklemiyorsunuz.
Desteklemem.
Anladım.
Ben onlara oy verdim.
Evet.
Ama hata ettiğimi anladım.
Hmm.
Çünkü neden? Sözünün sahibi olması lazım.
Arkasında durması lazım diyorsunuz.
Arkasında durması. Tamam ben aday çıkarıyorum diyebilir.
Ama eskiden tuttuğu adamlar kötüyse niye tutmuş? Demek ki insanları tanıyacak kapasitede değil.
Hmm.
İnsanları tanıyorsa dememesi lazım. İnsanları tanımayan, insanları değerlendiremeyen bir kişi lider olamaz.
Anladım. Ya bir şey iyiyse iyidir, kötüyse kötüdür, duruma göre değişmez diyorsunuz.
Kimse kötü, evet. Öyle rüzgarın rüzgara göre yön değiştiren benim yönümden tasvip edilmez.
Anladım.
Ya dik duracaksın
Ya da hiç girmeyeceksin.
ya da hiç girmeyeceksin. Eğer yamuk gidiyorsan her yerde yamuk gideceksin. Ve bugünkü durum bana göre yaptıkları çok büyük hatadır.
Yani aday çıkarması vesaire.
Efendim aday çıkarabilir ama adayı çıkarırken kötülemeyecek.
Kötülemesi.
Ha, aday çıkarınca ne olur? Zamanında ben bundan kurtulmak istiyorum dedi ama şimdi onun ekmeğine yağ sürüyor.
Evet.
Onun için ben kendim tasvip etmiyorum. Dürüst olsun, doğru söylesin. Oldu. Oldu.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Sen?
Mansur Yavaş abi.
Neden peki Mansur Yavaş?
Ya nasıl anlatayım? Ya adam hem Ankaralı hem de yani şu an yaptıklarına göre bence daha güzel yani. Daha oranla.
Yani icraatlarını beğeniyorsun.
Aynen. İcatını beğeniyorum.
Sen?
Ben de aynı şekilde abi.
Hani icraatlarını beğeniyorsun.
Diğer adam evet abi.
Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
E, daha namuslu, daha dürüst.
Yani karakterini, icraatlarını seviyorsunuz.
Hem karakter hem çalışmasını seviyoruz. Evet.
Mesela İYİ Parti'nin adayını niye düşünmüyorsunuz? Cengiz Topal Yıldırım.
E, bölecek İYİ Parti'ye oy verirsek bölünür ondan.
Oylar bölünecek, diğeri seçilecek diyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii. O zaman Turgut Altınok seçilir. Türkiye'yi hırsızlardan kurtarmak lazım.
Peki seçim sonucu tahmininiz nedir? Mesela diyor musunuz hani Turgut Altınok da seçilebilir. yüzde elli elli durum ortada diyor musunuz?
Ankara'da zannetmiyorum şu andaki görüntü ama bilemiyoruz tabii.
Mansur Yavaş önde diyorsunuz.
Mansur Yavaş önde diye düşünüyorum.
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
E, Yani ben daha önce Keçiören'de de oturdum.
Evet. Ay, memnun kalmadınız.
Belediyede de çalışıyorum.
<laughs> Peki. Seçim sonucu olarak peki kimi daha kuvvetli buluyorsunuz?
<laughs> Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş kesin alacak diyorsunuz.
Yani alır.
Ya çünkü biliyorsunuz Turgut Altınok da açıklama yaptı. Benim şeyim oy oranım yüzde yetmiş beş diye. Hani yüzde yetmiş beşi
Ama kimse zaten e, oranım düşük demez. Yani yüzde yetmiş beş büyük bir.
büyük bir oran.
Yani hani
<laughs> Sizce gerçek oranlar ne kadardır yani?
yani çok e, düşük değildir ama aralarında belki de yüzde beş bile olabilir yani, evet.
iki üç puan belki, yüzde beş puan.
Yani olması gereken o olabilir. Çünkü köklü birisi.
Mesela İYİ Parti'nin doğru. İYİ Parti'nin adayını niye düşünmüyorsunuz mesela? Cengiz Topal Yıldırım, evet.
Cengiz Topel'i mi diyorsunuz?
Cengiz Topal Yıldırım.
E, Yani çünkü zaten hiç kime sorsanız o kim diyecek.
Onu diyorlar, bir de oy bölünüyor diyorlar mesela C H P'den eksiliyor diye.
Tamam. Yok. Zannetmiyorum. Yani çünkü artık insanlar ona bakmıyor. Hele hele şu anki seçim şeyiyle,
Ona bakmıyorlar. Direkt şahıs seçimi gibi yani belediye başkan adayı kimse ona bakıyorlar.
ekonomi seçimiyle ilgili.
Ha, ekonomi seçimiyle ilgili.
Yani şimdi e, objektif olalım. Herkes e, bir yüz tane arabayla gezene bakıyor. Diğer tarafta şeffaf olana bakıyor.
O da pozitif etkiliyor diyorsunuz o şey.
Evet. Yani bu şekilde e, olursa olur. Bir de şimdi e, Belediyedeki çalışanlara o hizmeti sunmayan veya oradaki beş yıldır Keçiören'e çok bağır bir şekilde yapmayana şimdi bir anda böyle şeyler olması söylenmesi çok...
Ya Keçiören'deki performans çok iyi bulunmadığı için insanlar Mansur Yavaş'ı daha favori görür diyorsunuz.
Ya tabii ki son yani ilk zamanlardaki performansından herkes bir beklenti. Sonrasında aynı şeyi bulamıyorsunuz ve seçim maaş konusundaki iyileştirmeyi büyük şehirden alacağınız kazançla söylerseniz, ki bu kendi söylemi, e, kusura bakmayın buna kimse inanmaz.
Anladım.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Hiçbir zaman e, AK Parti'ye oyumu değil günahımı dahi vermem.
Yani partisinden dolayı diyorsunuz.
Evet.
Mansur Yavaş'ı destekliyorum. Mesela İYİ Parti'nin adayını
Hayır bakın niye diyorum? Partisinden dolayı AK Parti bugüne kadar herkesi sömürdü. Hepimizi sömürdü. Bu millet adam olmaz, beter olsunlar da asla yok derim diyorum.
öyle demeyelim ama hocam. <laughs> Ya iyi olsun inşallah her şey.
Diyeceğim de hapse de atsalar diyeceğim. Yani iliğimize kadar sömürdüler. Ama bu millete de müstahak bir şey de diyemiyorum ama
Yok hani bir şekilde bir düzelme olur inşallah ülkemiz için, milletimiz için.
İnşallah milletimiz için Mansur Yavaş diyorum.
Yok şey anlamında söyledim hocam. Hani yok anladım hocam. Hani AK Parti'den dolayı Turgut Altınok'u desteklemiyorsunuz ama mesela İYİ Parti'nin adayı var, Zafer Partisi'nin, onların adayını niye mesela desteklemiyorsunuz?
Onların adayını ben hiçbir zaman oy bölme değil.
Oy bölme diyor dediler mesela.
Ben hiçbir zaman, ben her zaman C H P'liydim. C H P neyse yine o olurum. C H P olduğu için de demiyorum.
C H P olduğu için.
C H P'den bir daha iyi bir parti çıkarsa o da olurum.
Onu desteklerim diyorsunuz.
Evet. Benim çünkü hiç kimse babamın oğlu değil. Ben bu millete hizmet eden kim varsa onu desteklerim.
Ya icraata bakarım, iyi yapıyorsa desteklerim.
Evet, İYİ Parti desteklerse İYİ Parti'yi desteklerim. Öbürü destek iyi yaparsa onu desteklerim. Benim için parti babamın da oğlu olsa fark etmiyor.
İcraata, gidişata, şeye bakarım.
Önemli olan bu ülkeyi seven, bu ülkeyi koruyan, insanlarını koruyan birisinin gelmesini isterim.
Evet.
Ha, bugüne kadar da Ankara'da Mansur Yavaş'tan memnunuz.
Memnunuz, deva- tekrar destekleyeceğiz o yüzden.
Desteklerim. Şu an
Peki seçim sonucu tahmini olarak hocam?
ben Mansur Yavaş kazanır diyorum.
Kazanır diyorsunuz.
Öyle diyorum.
Tamam. Çok ha.
Şu an en iyi aday o bence.
Ve destekleyeceğim ve kazanacak diyorsunuz.
Destekleyeceğim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
O, tabii ki Mansur Yavaş.
Neden peki?
Yani Turgut Altınok daha önce Keçiören Belediye Başkanlığı yaptı.
Orada performansını sevmediniz.
Sergiledi. Yani bilmiyorum, ben siyasi görüş olarak tabii ki yani hem partisi hem kişilik olarak onay.
Ya partisinden dolayı mı? İkisini de e, şey yapmıyor. Mansur Yavaş'ı daha çok beğeniyorsunuz değerlendirdiğiniz zaman.
Yani onun tabii ki yani ehven şer diyelim.
Peki seçim sonucu tahmininiz nedir? Mesela Turgut Altınok yüzde yetmiş beş ile kazanıyoruz gibi bir açıklama yapmıştı.
<laughs> Yok, hiç öyle bir rüya görmesinler yani.
E mesela kaça kaç biter yani sizce? Mesela İYİ Parti'nin adayı da var biliyorsunuz.
Yok, İyi, İyi Parti yok.
Zafer Partisi.
Onlar hiçbir şey yapamazlar.
Onlar.
İkisinin arasında olur. Belki çok az fark olur ama bence Mansur Yavaş alır.
Bir de Yeniden Refah Partisi vardı biliyorsunuz hocam. Onun adayı var. Suat Kılıç olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Mesela o ne kadar alır?
Onlar asla.
Ama ne kadar alırlar hocam?
Ya ne kadar alırlar bilmiyorum. Belki yüzde on bile alamazlar yani.
yüzde on alamazlar. Ha çünkü bölme muhabbeti oluyor diyorlar ya hocam.
Alamazlar. Hayır.
Hani mesela İYİ Parti'ye kayacak C H P'nin oyu.
Yok yok. Yani Çankaya için de öyle söylüyorlar da hayır.
Ama olmayacak diyorsunuz.
Yok yok. Hayır. Bence. Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Çok. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Dürüst adam.
Dürüst kişiliğini seviyorsunuz.
Tabii ki.
Mesela Turgut Altınok...
Denedik.
Ya, hı, buyurun hocam.
Denedik gördük yani.
Denedik gördük.
Yani Melih Gökçek zamanında parsel parsel satılan Ankara'nın yerine Mansur Yavaş zamanında açık ihaleler, naklen yayınlanan ihaleler, dürüstlük, alınan kredilerin yerinde kullanılmaması Melih Gökçek tarafından içme suyu dört yüz kilometrelik içme suyu hattını değiştirdi.
O şey Akyurt vesaire oralardaki.
Tabii yani Melih Gökçek'in sekiz yüz bir milyon dolar dinozorlara verdiği para bugün Ankara'nın altyapısına harcansaydı Ankara çok daha güzel olurdu.
Ama şimdi hocam aday Melih Gökçek değil. Hani eski dönemle o dönem kıyaslanır tabii ki belki ama.
Aynı, aynı partinin devamı.
Ha, tam onu soracaktım bu arada.
Yani Melih Gökçek'le evet aralarında hiçbir fark yok.
Hani mesela sadece AK Parti Turgut Altınok değil de mesela İYİ Parti'nin adayı var biliyorsunuz. Mesela Zafer Parti'nin adayı var. Yeniden Refah Partisi'nin adayı var. Mesela onları niye değerlendirmiyorsunuz?
Her zaman eldeki bir kuş daldaki iki kuştan daha iyidir. Mansur Yavaş denenmiş.
Hani denedik gördüğümüz için destekleyeceğiz diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki. Çok, çok sağ olun, çok teşekkür. Turgut Altınok mu Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş siz?
Mansur Yavaş.
Neden peki Mansur Yavaş?
Çok iyi çalışıyor.
Beğeniyorsunuz beş yıl.
Beğeniyoruz. Halk içinde ayrım yapmıyor.
Beğeniyoruz. Biz partiliyiz. C H P üyesi.
Şey yaklaştırayım hocam.
Biz partiliyiz. C H P üyesiyiz biz.
Partilisiniz.
Evet. Ee, onun için Mansur Yavaş.
O yüzden destekliyorsunuz.
Evet, destek.
Peki bağımsız girseydi gene de destekler miydiniz?
Desteklerdik, evet.
Yani yani partiden bağımsız olarak karakterini de beğeniyorsunuz.
Desteklerdik tabii. Bağımsız olarak da girse Mansur Yavaş'ı desteklerdik.
Peki seçim sonucu tahmininiz nedir mesela? Turgut Altınok çünkü biliyorsunuz bir açıklama yapmıştı. yüzde yetmiş beşte seçimi kazanıyorum gibi.
Şimdi Turgut Altınok'un konuşmalarına bakarsanız şunu yaparım, onu yaparım diyor. Hükümet arkasındaydı şimdiye kadar. Niye yapmadılar? yirmi iki sene.
Yani yeni icraatları yapabilirdi diyorsunuz.
E tabi yirmi iki sene elini tutan mı vardı? Yapsaydı ya.
Yani Keçiören anlamında mı söylüyorsunuz?
Tabii Keçiören anlamda ve hükümet arkasındaki şeye bakıyorum yani yöneticilere.
Evet.
Biz emekliyiz mesela. Şimdi bak gittik iki kilo un zar zor aldık yani.
Evet.
Bizi bu duruma onlar düşürdü.
Yani emekli maaşlarının iyileşmesi lazım diyorsunuz.
E tabii yani emekli sürünüyor.
Evet. Yani şartların iyileşmesi lazım, alım gücünün artması lazım diyorsunuz.
Yapacağız edeceğiz diyorlar da elini tutan ama yirmi iki senedir iktidardasın kardeşim. Düzelt.
Evet.
Değil mi?
Anladım. Peki mesela İYİ Parti'nin adayı var mesela. Sizce o ne kadar oy? Hani biliyorsunuz hani C H P'den oraya gideceğini düşünüyor insanlar. Oy bölünecek, oy Mansur Yavaş'ın oyu diyorlar. Hani Cengiz Topel Yıldırım var.
Ma Mansur Mansur'dan başka kimseye oy vermeyiz.
Yani
Yani aklı başında aklı başında insanlar eğer e, bizim düşündüğümüz gibi düşünürlerse gitmemesi lazım.
Ama geleceği düşünmeyen insanlar olursa ona da biz kefil olamayız, bir şey de diyemeyiz.
Yok ama gene hocam demokrasi belki onu desteklemek istiyorlardır da mesela Yeniden Refah Partisi var. O da mesela AK Parti'den oy alacak diyorlar.
Ya şunu söyleyeyim, demokrasi işimize geldiği zaman demokrasi, işimize gelmediği zaman maalesef demokrasi değil.
Suat Kılıç mesela.
Onun için ben gitmemesi yanındayım yani. Ee, İyi, C H P'den neden İyi Parti'ye gitsin?
Yok yok genel öyle bir algı var, o yüzden söyledim. Yoksa ben hani C H P'nin oyunu alalım İYİ Parti'ye götürelim demiyorum.
O algı yanlış. Ha yok.
Hani mesela bugün konuştuklarımızdan biri öyle dedi mesela.
Ben şu bakımdan diyorum. Ha.
Çünkü İYİ Parti'ye oy giderse o C H P'nin oyu, Mansur Yavaş oy kaybedecek gibi bir şey söylediler.
Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum.
Hiçbir İYİ Partili Mansur Yavaş'tan başkasına vermez. Arkadaşlarım var, konuşuyorum.
Yani İYİ Partililer de Mansur Yavaş'ı destekleyecek
Tabii.
Ya bizim bizim e, düşüncemiz o.
diyorsunuz.
İnşallah bizim gibi düşünenler çoğunluktadır. İnşallah kazanır diyoruz yani. Ne diyelim?
Mansur Yavaş seçimi kazanacak diyorsunuz.
Evet, evet inşallah. Temennimiz o.